Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bazı enstrümanların seslerini tanıyalım mı? Hmm, bu bir piyano. Bu bir keman. Bu bir gitar. Bu bir davul. Ve bu da flüt. Ne kadar güzel çalıyorlar değil mi? Şimdi sizinle küçük bir oyun oynayalım mı? Pardon. Şimdi dinlediğimiz enstrüman seslerinin hangi enstrümana ait olduklarını bulalım. Hadi o zaman dinleyelim. Sizce hangi enstrümandı bu? Bravo! Bu bir davul. Hangisiydi? Evet, bu bir piyano. Evet çocuklar, bu da bir gitar sesiydi. Bravo. Hadi bir kere daha deneyelim. Evet, bu da bir flüt. Tebrik ederim. Hepsini buldunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.